Merhaba çocuklar, ben Betül Öğretmen. Bugün sizinle birlikte çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Buraya malzemelerimi hazırladım. Hazırsanız oyunumuza başlayalım. Böyle rengarenk kapaklarım var. Ve bir de içi su dolu kabım var. Şimdi bu renkli kapaklarımı suyumun içine döküyorum. Ve küçük bir süzgecim var. Bu süzgecimle renkli kapaklarımı bir karıştırayım. Ne kadar da güzel yüzüyorlar suda. Süzgecimle suyumun içindeki kapakları yakalamaya çalışacağım. Evet, bir tane yakaladım. Bu hangi renk kapak çocuklar? Kırmızı değil mi? Onu masamın üstüne koyayım. Sıra diğer kapaklarda. Aa, iki tane yakaladım. Biri kırmızı, biri de sarı. Onları da koyalım masama. Sıra diğer kapaklarda. Evet, bir tane daha kırmızı kapak yakaladım. Onu da diğer kapakların üstüne koyalım. Ve bir tane de yeşil kapak yakaladım. Onu da masamıza koyalım. Bir tane de mor kapak yakaladım. Onu da koyalım masamıza. Evet, bir tane daha. Şimdi de sarı bir kapak yakaladım. Hadi yakalamaya devam edelim. İki tane kapak yakaladım. Biri kırmızı, biri de mor. Onları da koyalım yerlerine. Hangi kapağı yakalasam? Mor yakaladım. Evet, mor kapağımızı da koyalım. Şimdi de kırmızı bir kapak yakaladım. Evet, onu da kırmızıların üstüne koyalım. Ve bir yeşil kapak. Evet, yeşil kapağımızı da yeşil kapağın üstüne koyalım. Bir yeşil kapak daha. Onu da koyalım. Ve bir mor kapak yakaladım. Onu da mor kapakların üstüne koyalım. Ve şimdi de kırmızı bir kapak yakaladım. Evet, onu da koyalım kırmızıların üstüne. İki tane sarı kapak. Evet, iki tane sarı kapak yakaladım. Onları da sarı kapakların üstüne koyalım. Ve bir mor kapak daha. Mor kapakların üstüne koyalım.
Ve sarı bir kapak. Sarı bir kapak yakaladım. Ve şimdi de kırmızı bir kapak yakaladım. Aa, şimdi 3 tane kapak yakaladım. Bakalım hangi renklerde? 2 tane sarı kapak ve bir tane de kırmızı kapak. Onları da yerlerine koyalım. Ve suyumuzdan kapak yakalamaya devam edelim. Bir kırmızı kapak yakaladım. Onu da koyalım. 2 tane kapağım kaldı. İkisini de birden yakaladım. Bir tane yeşil kapak, bir tane de kırmızı kapak yakaladım. Ve suyumuzdaki bütün kapakları yakaladım. Suyumuzda hiç kapak kalmadı. Evet, suyumuzu kaldıralım ve kapaklarımızı incelemeye başlayalım. Hadi şimdi kaç tane kapak yakalamışız? Bakalım. 1, 2, 3, 4. 4 tane yeşil kapak yakalamışız. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane de mor kapaktan var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane de sarı kapak var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane de kırmızı kapaktan var. Kırmızı kapaktan daha çok var. Yeşil kapaktansa daha az. Şimdi de kapaklarımızın renklerini söyleyelim mi? Kırmızı, sarı, mor, yeşil. Bugün çok eğlenceli bir oyun oynadık birlikte. Sen de evde oyunumuzu oynayabilirsin. Kendine çok iyi bak. Başka bir etkinlikte görüşürüz. Hoşça kal.